Makedonya İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra milattan önce üç yüz yirmi üç yılında başlayan ve Roma İmparatorluğu'nun yükselişine kadar süren bir dönemdir. Milattan önce üç yüz yirmi üç ve otuzuncu yıllarında Pergamon bu dönemde önemli bir Helenistik krallığıydı ve Pergamon Krallığı olarak bilinirdi. Aristonikos ayaklanması, milattan önce yüz otuz üç ile milattan önce yüz yirmi dokuz yılları arasında gerçekleşen bir isyandır ve Pergamon Krallığı'nda meydana gelmiştir. Aristonikos, Pergamon Krallığı'nın sonuncu kralı üçüncü Attalos, un ölümünün ardından tahtı ele geçirmeye çalışan bir isyancıydı. Ancak Roma Cumhuriyeti bu duruma müdahale etti. Roma Senatosu, Pergamon Krallığı'nın topraklarını Roma'ya devretme kararı aldı. Ancak Aristonikos bağımsızlığını ilan etti ve milattan önce yüz otuz üç yılında isyan başlattı. İsyana, özellikle Batı Anadolu'daki kentlerin ve bazı Yunan şehir devletlerinin desteğiyle birlikte bazı köleleri de içeren geniş bir halk katmanı katıldı. Ancak Roma'nın güçlü ordusu ve komutanları, özellikle Publius Licinius Crassus'un liderliğinde isyanı bastırmak için harekete geçti. Aristonikos'un ordusu, milattan önce yüz yirmi dokuz yılında başarısız bir şekilde sona erdi ve Aristonikos esir alındı. Pergamon Krallığı'nın toprakları resmen Roma İmparatorluğu'nun bir parçası haline geldi. Bu olay, Roma'nın Asya'daki etkisinin arttığı bir dönemi simgeler ve Roma'nın Helenistik dünyasındaki hegemonyasının bir göstergesidir.